Bugün sizler için Hindistan usulü etli kuzulu pide yapacağım. Kuzu kıymasıyla pide yapacağım. Hint usulü, Hintlerde görmüşüm. Dubai'de Hintli bir şefimizde gördüm ve bunun tarifini de size göstereceğim. Şöyle unumuzu serpiyoruz. Hamur ve kıymamızı kavuşturuyoruz. Abi baharatlar nerede? Sen pul biber, bolcana toz biber, karabiber, tuz tuz tuz, koy, mılah, salf. Biz her dili biliriz yani. Ve tuz. Abi peynir de girecek ya, gerek yok. Nasıl usta? Kesebiliyor muyum?
Bravo. Alkış.
Evet, pidemizi açıyoruz yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi aynen lahmacun gibi. Ve şu anda kaşarımızı döküyoruz. Çok güzel bir kaşar. Hint usulü pidemiz. Hint usulü etli ve sebzeli peynirli pide. Biberimizi indiriyoruz. Tomata. Tomata. Yes. Sonra
Ama şimdi Mehmet abi usta diyor sana hazırladığım malzeme yengem daha güzel yapıyor.
mis gibi.
Yani tamam.
Evet, son olarak sosumuzu yoğurt vuruyoruz. Gördüğünüz gibi.
Tamam abi.
Mesaj gelmedi abi. Ne? Tamam. E,
Ben sana söyleyeceğim. Sen sadece onun yüzüne.
Tamam da çağırıyorum, yemek yiyorum dedi ustam. Diyor adam usta.
Bir dakika bir, bir fotoğraf. O, o da mı?
Abi elim yanıyor.
Bekle. Yok vardı abi.
Bak anladım. Afiyet olsun. Bugün çok güzel bir Hint mutfağı yaptık. Hint'in Hint'in yöresel etli ekmeğini yaptık. Tabii ki Hint'te biliyorsunuz kuzu eti yenir. Kuzu etimizde muhteşem bir etli ekmek yaptık ve çok güzel oldu. Çok beğendim. Gerçekten Hint mutfağı da çok iyiymiş. Bundan sonra böyle güzel videoları izlemek için, böyle güzel videoları e, görmek için Şırdancı Mehmet'in sayfasını likelayın, yorum yazın. Bütün yorumları da okuyorum. Ondan sonra bir yemek tarifiniz varsa ve bildiğiniz bir yemek tarifi varsa ve karşıladığınız bir yemek tarifi varsa bana yazın. Aynı yemeği ben de yayınlayacağım. Yorum yazmayı unutmayın. Çünkü bütün yorumlarda okuyorum ve değerlendiriyorum. Şırdancı Mehmet sizi çok seviyor. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Tabii ki Şırdancı Mehmet'in YouTube'una da abone olalım.